Beşiktaş, o Kara Kartal, o Beşiktaş, o Kara Kartal, Beşiktaş, o Beşiktaş, şampiyon kim Beşiktaş, şampiyon kim Beşiktaş, kimin karşısında Beşiktaş, kimin karşısında Beşiktaş, herkesin, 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 herkesin. O senin aşkın Beşiktaş. O senin aşkın Beşiktaş. O senin aşkın Beşiktaş. Beşiktaş'a Beşiktaş, Beşiktaş. Kara kartallar, kara kartallar. Saldırın, saldırın. Kara kartal, kara kartal, kara kartal. Şampiyon Beşiktaş. Bu yüzden B J K, bu yüzden B J K. Şampiyon kim Beşiktaş? Şampiyon kim Beşiktaş? Şampiyon kim Beşiktaş?